Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programda beraberiz. Ülkemizi derin bir yasa boğan depremden sonra yaklaşık artık bir ay geçti. Yavaş yavaş bazı şeyler, e, hayat devam ediyor. Ama hiçbir zaman için ne yazık ki o coğrafyada artık ülkemizde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak değerli dostlar. Kim ne söylerse yalan söyler. Yıkılanlar geri gelmez, giden canlar geri gelmeyecek. O güzelim Maraş, Hatay, Antakya, İskenderun, oralarda vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. Ülkemizin, hepimizin başı sağ olsun. Ee, bugün bir şeyler hazırlamak istedim ve sizlerle paylaşayım dedim. Gönlüme, yüreğime düştü. Şöyle patates rendeledim. Biraz makarna yaptım. Değişik bir şey yapacağım. Soğan rendeledim. Şey kestim, biraz doğradım. üç yumurta var. Biraz un var. Bakalım neler yapacağım. Ne lezzetlerle karşılaşacağız. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu T V. Evet değerli dostlar. <clears throat> Cam e, kasenin içine biraz patates, soğan, bir yumurta kırdım. Bunları güzelce karıştırdım. Biraz da pul biber döktüm. Biraz ondan sonra makarna ilave ettim. Bunu size bir e, göstereyim dedim yani karışımını. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu T V. Evet değerli dostlar. Bakın toprak kaseye koymuş olduğum makarnalı, unlu, patatesli, soğanlı, biraz da pul biber daha, biraz daha ilave ettim. Yumurtalı e, karışımı. Şimdi yağın içine koydum. Böyle bir kızarıyor. Bir değişik versiyon daha çekeceğim. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar, arkasını çevirdim. Kızardı. Yani bir mücver gibi düşünün. Makarnalı, patatesli, soğanlı, pul biberli, yumurtalı, unlu bir mücver gibi düşünün. Büyük, e, geniş açıdan da yapacağım şimdi tepsiye. Ama çok lezzetli oluyor. Bir yanına yumurta, şey, peynir, biraz çay, kahvaltılık gibi. Akşam atıştırmalığı, harika bir lezzet. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalımda bu hazırlamış olduğum patatesli, soğanlı, makarnalı, biraz da pul biber döktüm. Öyle bir nefis oldu ki, öyle bir nefis oldu. Bir tane hiç dayanamadım. Şöyle yedim değerli dostlar. Bakın bir tane de büyük bir parça çıkardım. Daha dumanları çıkıyor bakın üstünde. Çayı demledim. İsterseniz ayran da içebilirsiniz yanına. Biraz peynir de olur. Biraz domates falan bir şeyler çıkartın. Çok güzel bir atıştırmalık. Hem besleyici değeri yüksek. Hiç ekmek falan gerekmez. Bakın bir şundan biraz alayım. Çıtır çıtır. Soğanla makarna ve de patates çok güzel özdeşleşmiş. Eşit miktarda pişirdim. Arkasını çevirdim. Harika bir lezzet oldu. üç tane yumurta, biraz un, yarım paketten biraz az makarna, üç tane patates, üç tane soğandan çıkardım bunu. Ee, makarnanın devamı var. Bu tabağa sığmaz diye çıkartamadım onu. Bakın dumanları çıkıyor üzerinde. Yaparsanız harika bir lezzet olacak. Dedim ya, çok büyük bir acı. Ee, Güneydoğu'da depremle sarsıldık. Ülkemiz, coğrafyamız. Hiçbir şey bu topraklarda eskisi gibi olmayacak artık. Allah bir daha böyle felaketler yaşatmasın. Ağzımızın tadı bozulmasın. Bu lezzetleri yaparken de beni unutmayın. Ee, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Maviye, yeşile Atatürk'e, Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Her ne olursa olsun yaşam devam ediyor. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Ciao, ciao.